Bir nesil bekliyoruz hayalleri olan. Bir nesil özlüyoruz gece gündüz umut dolu yarınlar için koşturan. Bir nesil istiyoruz özünden kopmadan, kadim geleneğine bağlı, geleceğe sağlam adımlarla yürüyen bir nesil. Bir nesil ki İslami ilimlerden aldığı feyzle kalbini, fenni ilimlerle de zihnini aydınlatmış, özgüveni yüksek, çalışan, okuyan, üreten, ilmen ve fikren ufuk sahibi bir nesil. İşte bu ruh ve mana üzere inşa edilen, çağa çağrısı olan bir haykırıştır Nizamiye medreseleri.
Çağını tanıyan, çağının dilini bilen, çağının çağrısını duyan, çağına yeniden bir çağrı oluşturacak bir gençlik ve nesil. Yol, yön ve yöntem. Yol dediğimiz şey, ilim dediğimiz şeyle paralel. İlim dediğimiz şeyin bizzat kendisi. Yön dediğimiz şey, bu ilmin amele dökülüşü diye bakabiliriz. İrfan diyebiliriz. Yöntem dediğimiz şey de hikmettir. Yani bu üçü birbirini tamamlayan, biri olmadan, yani dünya insanlık tarihinde İslam'ın vaat ettiği hakikatlerin hayat bulabilmesi için tersten bakalım, küfür ve ehli küfrün insanlığı gark ettiği karanlıkların gidebilmesinin yegane çaresi dediğimiz İslam'ın varlık ortaya koyabilmesinin temel şartıdır bu ilim, hikmet, medeniyet, irfan dediğimiz kavramlar.
Allah'ın yaratan Rabbinin adıyla oku ilk emri şerifine matuf, ilmi ve alimleri en büyük sermayesi gören, marif dertlisi bir kutlu yürüyüşün adıdır Nizamiye medreseleri. Allah Resulü'nün Suffe medresesindeki o eşsiz ilim halkası, kıyamete değin sürecek o bereketli yolculuğunda mayası ilim, irfan ve hikmetle yoğrulmuş ve Selçuklularla bu topraklarda Nizamiye medreseleri adını almıştır.